Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi Canız kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlarınız olsun canlarım. Bizleri sorarsanız iyiyiz. Allah'a çok şükürler olsun. Evlatlarımın ikisine de kavuştum. Rabbim herkesin yolunu açık etsin. Evlatlarına, ailesine, yuvasına bağışlasın. Efem de geldi teyzeleri. Çok şükür Allah'ıma. Sağ salim geldiler. Ee, rüzgarın sesini duyar mısınız bilmiyorum. Çok mutluyum o yüzden. Ondan sonra bugün canlar şurada görebilirsiniz. Yemeklerimin kalanlarından, dünkü yemeklerimden var. Ee, onları ha bu camı kapatayım bakayım. Kapının sizi sesi rahatsız etmesin. Yemeklerimden canlar var. Çorbam var, pilavım var. Ondan sonra sulu köfte yaptıydım, ondan var. Tatlım var. Allah'a çok şükür. Akşamüstü tek bir şey ekleyeceğim ona. Yani bir, bir çeşit daha ekleyeceğim ona. Hani sahura da kalsın diye. Ee, ama onu da Erdoğan Bey bakalım nedir? Erdoğan Bey şu anda uyuyor. Uyanınca soracağım ona ki Erdoğan daha ne istersin? Belki ister belki istemez bilemem. Ama çocuklara poğaça yapacağım canlar. Öyle içi güzel, sıcacık. Kaşar peyniri içinde eriyecek. Böyle açtığımız zaman pamuk gibi bir poğaça tarifim var. Bunu sizden daha önce bu tarifi hiç paylaşmadım. Buna sıra gelmedi demek ki. Bu tarifimi canlar sizlerle inşallah paylaşacağım. Şimdi öncelikle canlar ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumuşacık pastane poğaçası kıvamında böyle içi akışkan peynirli bir poğaça yapacağız sizden bile. Öncelikle şurada ben malzemelerimi canlar hazırladım ama ki bir bardak sütümü şöyle bardağa alacağım. Şunu kapatayım. Yağlı süt bu arada canlar. Normal sütle de tabii ki siz e, yapabilirsiniz. Ben bunu bir ısıtayım canlar. O ısınsın. Isınırken de canlar ben şöyle yoğurma kabıma Bismillahirrahmanirrahim ellerimi yıkadım. Şöyle bir hata yaptım ama onu şimdi size diyeceğim, durun demesem olmaz. Siz o hatayı yapmayın. Ne yaptığımı da anlamışsınızdır. Şimdi hatamı size söyleyeceğim. Tabii ki burayı kesmedim. <clears throat> Yumurtanın iki tane yumurtanın beyazını alacağım içine. Şöyle. Azıcık aksın, bir şey olmaz. Azıcık kaldı içinde, hiçbir şey olmaz.
İki yumurtanın canlar beyazını içine koydum. Ondan sonra şöyle bir bardak çay bardağı dolu değil sıvı yağ döküyorum. Bismillah. Bir bardak ılık süt döküyorum. Bir bardak da canlar ılık suyumuzu döküyorum. Bütün sıvı malzemeleri döktüm. Ondan sonra canlar şöyle bir paket instant kuru mayam var. Onu da böyle gezdiriyorum üstüne. Bir, bir paket kuru mayayı dediğim gibi canlar döktüm. Tuzum kenarda dursun. Şimdi bunları şöyle bir mayasını bir aktif hale canlar getirelim. Sıcaklığı da tam kıvamında oldu. Geçen bir yorumda canlar gördüm. Tabii ki bunu çoğu kişi biliyor ama bilmeyenlerimiz de işte böyle arada çıkar. Birbirimizden öğreneceğiz. Bunda bir şey yok. Benim de bilmediğim çok şeyler var. Öğreniyoruz işte. Bir iyi yapa bir kötü yapa öğreniyoruz. Demiş ki Filizciğim sıcak koysak ne olur? İçinin sıvı malzemesini canlar taş gibi bir hamurunuz olur. Asla kabarmaz. Kesinlikle kabarmaz. O olur. O da yenmez yani. Şimdi canlar bir yemek kaşığı şeker koyacağınız. Ben şöyle şimdi kaşık almaya gitmeyeyim. Şöyle bir yemek kaşığı şekerimizi serpeceğiz. Azıcık azıcık da şimdi ununu koyarken canlar dikkat edin. Aldığı kadar un ama sıvı yağ olduğu için içinde yumuşacık zaten olacak hamurumuz. Onun için hamurumuzun ununu undan una değiştiği için canlar çok e, yavaş yavaş ekliyorum. Her un aynı değil. Kimi alıyor dört bardak, kimi alıyor beş bardak. Her hamur yoğurmamda neredeyse bana yorum geliyor canlarım. İşte Almancısın, e, bir hamur yoğurma makinesi alamaysın gibi. <laughs> Hala kaçıncı devirde yaşaysın işte. Hala e, nasıl diyeyim size bir hamur yoğurma makinen yok gibi yorumlar geliyor bana.
Hı. Şimdi bu aşamada canlar daha un ekleyeceğiz ona. Bu aşamada tuzumuzu atacağız. Benim aldığım tarifte de aynı bu şekilde. Bir şeker kaşığı da canlar tuz attık. Aynı bu şekilde ekleyin. Şimdi hamur yoğurmaya sıra gelince canlar, ben hamur yoğurmaya bunu ben size defalarca da söyledim. Ben seviyorum. Eşim aldı geldi, ben geri verdim. Bunu ben sevmiyorum. Zaten yoğurduğumuz ha burada taş patlasın bir kilo, bir buçuk kilo hamur. Yani benim olanlara saygım var. Kimin varsa, kullanıysa, kullanmaysa beni kimse ilgilendirmez. Bunun Almancılıkla da, Türk'le da, Almancılar ne alakası var onu bilmiyorum. Zaten bu Almancılar her zaman dile getiririm, getireceğim de. Yani doğurun artık bu Almancıları, o yazanlara söylüyorum. Her yerde bir Almancı, Almancı. Biz de insanok yani, biz de insanok. Bak deprem bölgesinde neler yaşandı. Yarın burada da olabilir. Hiçbir zaman Almancı bilmem neci ayrımcılık yaptık mı? Yapmadık. Yapmayız da. İnsan olan zaten yapmaz bunu. Bu mübarek günde de. Ya her yerden işte insan kötülük yapmak istedi mi işte her yere bir fırsat konuşmaya, insanlara konuşmak isteyene vereyim. Her lafınızın sonunda da Erdoğan. Erdoğan Almanya'dır kesin sana işte Erdoğan böyledir. Vallahi biz Erdoğan'la on beş senedir güzel anlaşıyoruz. Ama siz bir türlü bizi ikimizi bir yana bir yan yana koyamadı bu kötü yorum yapanlar. Gerçekten gülüyorum size ara sıra, ne yapayım ben? Aslında ağlanacak halimiz var da. O zaman beni çok acıydı, acıdıysa yani. Çok şükür Rabbime de. Siz demek ki benim yorulmama beni ne kadar seviyorsunuz ki e, şey yapmamayısınız hani. İstemiyorsunuz benim yorulmamı. Ne kadar çok seviyorsunuz beni ki. Ben size adresimi vereyim. E, siz bana en iyisinden al. King Shink var ya, King Shink. Da iyi marka King Shink oluyor da. Ondan bana bir tane alın yollayın hediye. Hadi bakayım canlar. Göreyim sizi. Ben de sizin reklamınızı yapayım. İsminizi vereyim. Tanıtayım sizi de. Belki meşhur olma peşindesiniz. Bir şey var ki bu kadar karnınız ağrıyor. Sizden hamur yoğurma makinesi hediye istiyorum. Hadi bana yollayın bakalım. Konuşmayı biliyorsunuz ya. He. Yollayın. Hep beraber bakalım. E kız la ilahe. Hamur yoğurmak ha orada verdim yüz lira aldım yani. Ne yazacağınızı şaşırıyorsunuz gerçekten. Başlıyorsunuz saçmalama. Kime ne yapsak diye. Ben sizin gibi kaç kişiyi cebimden çıkarırım. Çok şükür Rabbime. Ama işte seviye meselesi, ne yapacağınız canlar. Var yani. Böyle insanlarımız maalesef ki var.
Hamur yoğurma makinesi. Aha. Bitti bu kadar. Her şeyi makinesine ala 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 millet kafayı sıyırdı. Onun makinesini, bunun makinesi. Yakında karıların da makinesi çıkacak. Bu otomatik. İşte bu bulaşık yıkay. Bu gezmeye gidiyor, bu işe gidiyor, bu kocasından ilgileniyor. Yakında onlar da çıkacaklar eminim. Zaten onlar çıka çıka bu dünya bu hala geldi ya. Siz istediğinizi yapın. Ben sevmediğimi kimseye de gösteriş yapmak için benim görsünler. İşte sizin için bir şeyler yapayım. Ben öyle birisi. Evet canlar, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi Lidl'e gidiyorum. Şöyle su şişelerimi aldım. Bunlar fantlı canlar, geri verilecekler. Ee, çocuklar babalarından evde. Bayağı rüzgar esi, soğuk. Dedim arabaya koyayım bunları, bunları vereyim. Yer yok bunları evde. Alayım da bir şey. Pek eksiğim yok aslında. Ama şey, hmm, peynirim yok işte poğaçanın içine. Onu alalım sizle beraber. Anahtarımı bir bulsam, arabanın anahtarını. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyayım bunları canlar. İnşallah kapatabilirim ha burayı. Hı. Ama açarken dökeceğim bunları hep aşağı. O Allah'ın emri de. Hı. Aslında aksiyona da gitmem lazım Action'e. Zeynep bir ayna aldı Action'den canlar. Ee, durun. Dediğim gibi canlar, Zeynep Action'den bir ayna aldı abi. Şurada göstereyim onu da size de bak. Şöyle masasına bir ayna aldı. Bunu da geri vereceğim. E, çok kötü bir görünüşü var. Tuhaf yani, ben böyle bir ayna hiç görmedim. Acaba niye böyle bilmiyorum. beş euroydu bu. Çok değişik gösteriyor insanı. Ha böyle iri yüzlü gösteriyor bir şekil. Güzeldi, hoşuma gitti ama şey lambalı. Şuradan güya lambası da var. Arkasında pili de var. Ama göstermiyor böyle. Daha bazı alışveriş yerlerinde var ya böyle kadınları, adamları, insanları daha doğrusu diyeyim. Ee, çok iri gösteriyor yani, zayıfları kilolu, uzunları kısa gösteriyor, kısaları uzun gösteriyor.
Aynı undan fişi de var. Fişini de atmadık. Yeni aldık zaten onu. Perşembe günü mü ne aldıydı onu. Dört haftaya kadar fişinden beraber geri getirebilirsin oralarda. Dört, dört haftaya. Oy. Bir gün dönü gidiverdik. Bugün günlerden bu ara cumartesi canlar. Aynı gün çekip size bu videomu Allah nasip ederse atacağım. Bir telli peynir alacağım. Bir de o rendelediğimiz peynirden alacağım. Ondan sonra bugün iş yok. Allah nasip ederse yemeklerim de var. Bismillahirrahmanirrahim. Ben her araba sürerken canlar ehliyetin nedir onun ismi? Filiz kemerini takmaysın. Bazen bu şimdi görünmüyor. Böyle oluyor ya. Böyle oldu mu Filiz Almanya'da işte yaşaysın. Gene bakın aynı mevzu. İşte kemerini takmaysın canlar. Kemer takılmadı mı burada hem çok büyük cezası var. Hem de zaten arabanın kemerini takmadığımız zaman arabadan çok kötü bir ses geliyor. Uyarı sesi dıt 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 eti, yani kemer sesi. Kemer takılmadığı için ikaz sesi daha doğrusu. Kemerimizi takıyoruz canlar. Ama dediğim gibi işte herkes anlamak istediği gibi anlay. Görmek istediği gibi görüyor. Ben de sizlere açıklama yaparım. Siz yazıyorsunuz, ben açıklarım. Yoksa çalışan burada canlar her şeyi alıyor yani. Al alan alamayan yok desem yalan olur. Ha, alamazsın on tane de alırsın iki tane. Çalışana her yerde ekmek var. Her yerde. Ama iş beğenmeyene, işte mızmızlık yapana Türkiye'de de yok, burada da yok maalesef. Artık buraların oranın bir ayarı kalmadı vallahi. Bak siz kimseye inanmayın, gerçekten bana inanın. Bak hiçbir ayarı yok buralan buranın. Hiçbir ayarı yok. Ben hatta burayı bir tık geride görüyorum şu anda. Neden? Bakın gene ne kadar güzel emeklilik paraları yedi buçuk milyar oldu Türkiye'de. Çok güzel. O da en düşüğü mesela yedi buçuk milyar emekliliklere bir şeyler yapayla. Bizim buralarda da sağ olsunlar emeklilik yaşlarını gittikçe yükseltiyle, yani tam mezarda herhalde emekli olacak. Burada da gittikçe onları yükseltiyle canlar dediğim gibi. Bir de biz senelerdir aynı aylığı alıyoruz. Senelerdir. Her yere şey geldi, zam geldi ama aylıklar hiç çıkmıyor. O yüzden ben bu işten bir şey anlamıyorum. Yani bence şu anda Türkiye benim fikrimce Almanya'dan bir tık daha yukarıda. Ben öyle görüyorum. Burası ya şimdiye kadar bir kademe daha yukarıdaydı ama bu seneden sonra hiç aynı şeyi düşünmüyorum. Bu gerçek yani. Beni anlayın.
Artık buradan Türkiye'ye gitmenin imkanını canlarım bile kısıtladılar. Bu tarif videosu değil bu arada canlar. Ben size böyle bugün yemeğim var diye kaptan kacaktan bir video çekiyorum size. Gene sizler de merak etmeyin. Benim de videosuz kalmasın kanalcığım. Ee, çok zor. Bir, bir bilet yedi yüz elli sekiz yüz, yerine göre bin euro. bin euro bir bilete adam yirmi milyar, yirmi küsür milyar para verecek de ne yiyecek orada? Arabasız kiralamasan olmay. Kiralaysın olmay. E, bilet alacaksın. Uşağın var, konun var, komşun var. Bir yere gidip bir çay, bir kahve mi içmeyeceksin? Yeter ki sağlık olsun, tamam, ama gerçekten yurt dışının, Almanya'nın değil, bütün yurt dışının şartlarında çok kötü yaptılar. Bu bir gerçek. Çok kötü. Artık önceden Erdoğan ben çalışmazdım. Tamam, akşam işim iki saat işim vardı. Her şey daha güzeldi. Şimdi iki kişi çalışıyoruz. Ee, gene de yani gülü gülüne yattırıyorsun ama biz tabi boğazımızdan bir yerimizden kısmıyoruz. Bu bir gerçek. Bu da bir gerçek. Ama dediğim gibi biz de kimse kimsenin eline bakmayız. Sen yaptıydın ben yapmadıydım demiyoruz. Olan olmayana veriyor. Eşler arasında mesela. Yağmur demiyoruz, çamur demiyoruz, hasta yok demiyoruz, usta yok demiyoruz. Hastaysak orada herkes mızmızlanıyor. Biz bir tane ilaç içiyoruz, gidiyoruz. Nereye? İşe. Hastaydın, gideceksin, mecbur gidiyorsun işte. Buranın kuralları o. Oradaki, orada çalışanlarımız yok mu? Var. Orada da var. Çalışana işte her yerde ekmek var. Kim nerede olursa olsun. Her yerde çalışana ekmek var. Ben öyle diyorum. Ama gerçekten bak siz bana inanın, artık buranın da e, şeyleri güzel değil canlar. Gidişatı güzel değil yani. Ben hiçbir zaman saklamam biliyorsunuz. Der, derim yani. Ana işte yeri yok ya kız. Nereye çekeceğim ben bu arabayı? Böyle de korkarım işte. Koyma burada. Hoş. Çekeceğim tam öyle. Mecbur. Hemen çıkacağım zaten canlar. Bir, bir tek bir şey alayım. Gel öyle derim. Bir tek bir şey alayım geleceğim. <laughs> Ha o şey de nerede acaba? Ha buraya koyarım ya. Mavi. Saat.
Neyse ben onu bulayım alayım da geleyim. Evet canlar, alışverişimizi yaptık. Alışverişim yoktu dedim size. Bir buradan bir peynir alacağım. Bir tane de Lidl'den alacağım. Ramazan öncesi çünkü, bismillahirrahmanirrahim. Ben alışverişimi yaptıydım. <clears throat> Kardeşim galaysın ama nereye yer yok ki. Ne kadar güzel ha o gelin maşallah. Kapalı güzel. Arabası da güzel. Kendi de çok güzel. Nazar almaz. Güzele güzel diyeceksin. İyiye iyi, kötüye kötü de canlar. Haydi Emice haydi. Akşam oldu. Sen içiyorsun Red Bull'u. Biz iftar edeceğiz inşallah. Haydi. Şimdi Lidl'e de gideyim. Şişeleri vereyim canlar. Bu peynirlerde indirim yoktur kesin. Gerçi ben kollamadım ama yazardınız bana. İndirimleri hep siz yazarsınız bana. Allah razı olsun. Instagram'dan resim atayla bana. Filizciğim bu indirimde yiyeyim sizin canınızı. Biri sağımda Lidl'ın, Türk bakkalı da solumda. Bakkallar hep bize yakın çok şükür. Şöyle bir tane canlar kadayıf aldım. Lamba kırmızı göstereyim size. Ben kadayıfı çok seviyorum. Benden başka kimse yemiyor. Şöyle de bir tane Murat Bey, reklam değildir. Telli peynirini aldım. Bu başka bir şey için lazım bana. Öbür peynir aslında bundan daha güzel ama e, ikisini farklı yere kullanacağım için onu da aldım, bir tekrar gösteririm size. O da bereketli oluyor. Onda daha çok var. Bak şimdi baktım aslında buradan da alabilirdim şöyle tekerlek Türk bakkalından yedi küsür sekiz euro neredeyse. Onun yarısı kadar. Abramda da yara çıktı, görüyor musunuz canlar? Ama o da dört doksan dokuz dört doksan dokuz bence. He. dört doksan dokuz. Bunun iki buçuk katı. E şimdi şişeleri de vereceğim. Niye vereyim ben o kadar parayı? Gideyim geleyim. O zamana kadar hamurumuz da mayalanır eve gittik mi? Onu da ancak size resmini canlar eklerim. Çünkü neden?
Aslında e, poğaçamızı baştan sona bir video yapacaktım ama Zeynep'im çok heves etti teyzeleri. Onu da size diyeyim gene doğrusunu. Anne onu ben sen yoğur, ben kendim yapmak istiyorum. Hani poğaça haline o getirmek istiyor. Dedim tamam annesi, onu da sen yap. Pişmiş hallerini nasıl oldu içini dışını gösteririm size. Gerçekten deneyin. Gece çayın yanında yiyebilirsiniz. Bunun içine zeytin de koydunuz mu çok güzel oluyor. Bak. Böyle zeytini koymadan mesela hafif böyle bir robotta çekirdeklerini geç çıkarıp bir robotta geçirin onları, böyle ezmeyin çok tabi. iki üç parçayı ayırın onları. Koyun içine patates koyun içine patates kavurması mesela. Ee, peynir koyun içine, aynı hamurla bile kıyma koyun içine. Bir çay demleyin kahvaltılık, sahurda çok güzel oluyor. Erdoğan gececi olduğu için biz daha hiç sahur yapmadık beraber. Bakalım ne zaman yaparız, Allah'tan hayırlısı. Öyle canlar. Almanya'nın işleri güçleri canlar. Ha bu kırmızı lamba da iki tane sürüyorum dolay, iki tane sürüyorum dolay. Bu ne haldır bilmiyorum yani. Ben size canlarım veda edeyim. Daha fazla yormayayım sizi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zamanki gibi pilav, çorba, battı ortalık. Bunlar da peynirli poğaçalarım canım benim.